Golvar sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber 1905'in çok kıymetli izleyicileri ve takipçileri. Yine güzel bir video ile karşınızdayız. Evet, Galatasaray'ın gündemini ve transferleri konuşacağız. Hepiniz merakla bekliyorsunuz bugün bir gelişme var mı yok mu diye. Dün bir video paylaşmadım. Neden paylaşmadın diye. Elbette ki merak edenler var. Instagram'dan ve Twitter'dan bana yazanlar oldu. Bu akşam neden video yok diye. Arkadaşlar bizler her zaman sizlere dürüst olduk. Dürüst olmaya devam edeceğiz. Bir gelişme olmadığı için bir video paylaşma gereği duymadık. Önceki günle aynı şeyleri konuşman çok da bir esprisi yok. Ama bugün bir gelişme var mı? Birkaç tane notumuz var. Bunları konuşacağız. Transfer konusunda da yine dürüst olacağım sizlere. Dünden bugüne çok ekstra anlamlı bir gelişme yok. Yani bunu peşin peşin söyleyeyim ama konuşacağımız birkaç tane konu var. Hem transfer hem de Galatasaray gündemi konusunda. Her zaman dürüst olduk. Dürüstlüğümüze devam edeceğiz arkadaşlar. İzlerken de abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız seviniriz. Hedefimiz 50.000 abone olmak. Bunun için de çok az bir sayımız kaldı. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Öncelikle şununla başlayalım. Galatasaray çarşamba günü Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu Hull City ile bir hazırlık maçı yapacak. Tabii bu maçta önemli olan gençleri görmek. Yani Okan Buruk tabii ki ideal 11'e yakın bir 11 ile sahada olacak ama elindeki kadroya göre tabii. Hala kampa katılmayan futbolcular var. Daha çok genç futbolcuları görmek adına bir hazırlık maçı olacak. Eren Aydın gibi birçok genç futbolcu bu sezon kiralık geçirdiği takımlarda iyi performanslar gösterdi ki fizik olarak da birçok futbolcumuz iyi gelişti. Hem Ali Turap Bülbül hem Eren Aydın bugün işte antrenman görüntülerine baktığımız zaman fizik olarak önceki fotoğraflarından bambaşka bir görüntü çizmişler ki fizik olarak gelişmişler. Eren Aydın da büyük ihtimalle Hull City maçında Barış'la beraber forvet tandeminde olurlar diye tahmin ediyorum. Birkaç gündür dillendirdiğimiz bir konu vardı. Sponsorluk konusu. Galatasaray bugün bunları açıkladı. Birçoğunuz görmüşsünüzdür. Görmeyenler için de tekrar bu konuyu konuşmak istiyorum. Bu konu resmiyete kavuşmuş olduğu için tekrardan gündeme getiriyorum. Şimdi şöyle bir problem var. Türkiye'de maalesef bunları yani sponsorlukları Euro üzerinden gösteremiyorsunuz. TL yapmak zorundasınız. Maalesef böyle bir yasa var. Galatasaray Rams Global ile stat isim sponsorluğu konusunda yıllık 213 milyon 600 bin TL artı KDV karşılığında anlaşmaya vardığını bugün kamuoyu platformuna açıkladı. Kamuoyu aydınlatma platformuna açıkladı. KAP diyoruz biz ona kısacası arkadaşlar. Ama maddi olarak baktığımız zaman aslında 7.6 milyon euroya denk gelen bir rakam ama burada asıl can alıcı nokta şu. Galatasaray diyor ki kardeşim ben senden 213 milyon 600 bin TL alacağım ama artı KDV. Buna ek olarak enflasyon farkına bakacağız. Enflasyon oranını baz alarak o yıl ekstra bir zam yapabiliriz. Yani 5 yıllık bir anlaşma var. Bu yıl 213 milyon 600 bin TL alacağım. Seneye ise bu rakam üzerinden enflasyon zamı yapacağım diyor. Yani güncellenecek. TL'nin değeri düşse bile veya artsa bile fark etmez. Enflasyon oranına göre bu oran belki sene 300 milyon TL olacak. Sonraki sene belki 400 milyon TL olacak. Bir önceki anlaşmamızda Nef'le yaptığımız anlaşmada sabit 75 milyon TL idi. Tabii ki buradan Nef'e ve Erden Timur'a teşekkür ederiz. Çok zor zamanda destek olmuşlardı. Ama o sabit bir kur üzerinden de, bu ise enflasyon ve TÜİK verilerine göre yıllık değişebilir bir rakam. Bununla beraber forma sponsorluğu Sixt Rent a Car, zaten söylemiştik bunu. 195 milyon TL bir ödeme yapacak Galatasaray yıllık. Tabii ki baktığımız zaman bu da yine TÜİK verilerine göre, enflasyon oranına göre yıllık değişecek sevgili arkadaşlar. Peki bu konuları pek sevmediğinizi düşünüyorum. Buradan hissedebiliyorum düşündüklerinizi. Transferi merak ediyorsunuz. Şimdi transferde sol bekle başlamak istiyorum. Galatasaray'ın anlaşmakta zorlandığı Leipzig kulübü Galatasaray'dan yüksek bir bonservis bedeli talep ettiği için Angelino konusunda Galatasaray ısrarını devam ettiriyor. Hala ısrarcı. Futbolcu cephesinde çok problem yok. Rogerio hala Galatasaray'ın böyle ciddi anlamda temas ettiği bir futbolcu değil. Tamamen diğer futbolcuların fiyatını düşürmek adına yaptığı bir hamle. Bunun dışında Paredes'i merak ediyorsunuz. Futbolcu konusunda bir problem yok. Kulübüyle artık son detaylar konuşuluyor. Yani ben ilk açıklanacak transferlerden bir tanesinin Paredes olduğunu düşünüyorum. Bu arada güzel bir bilgi vereyim ben sizlere. Hatta güzel demeyeyim ben buna, net bir bilgi vereyim. Şimdi her zaman söylüyorum, belki kızıyorsunuz bana ama şöyle bir durum var. Galatasaray'ın şu anki kadrosuna bir forvet, bir orta saha, bir sol bek geldiği zaman aslında lige hazır bir takım olur. Ekstra bir 10 numara, ekstra bir 8 numara geldiği zaman da bambaşka bir seviyeye gelirsin. Şampiyon Ligi takımı olursun. Bu yüzden Galatasaray'ın Ocak ayı, pardon, transfer dönemi De ki şu dönemden bahsedeceğim. Kafam ocağa gitti. Temmuz ayında, bakın Temmuz ayında maksimum 3 tane takviye yapacak. Bakın maksimum 3 tane takviye. Bunlardan bir tanesi forvet, bir tanesi sol bek olacak. Üçüncüsü muhtemelen orta saha. Paredes veya başka bir isim olur ama bu 3 bölgeye Temmuz ayında garanti takviye yapılacak. Sol bek, orta saha, forvet. Böyle bir takviye yaptığın zaman sen lige başlayabilirsin. Şampiyonlar Ligi ön eleme takımlarını zaten şu an kadroya inebilirsin. Bakın net bir şey söylüyorum. Galatasaray, Muslera, Sacha Boey, Nelson, Abdülkerim Bardakçı, Kazımcan, Torreira, Sergio Oliveira, Mertens, Zaniolo, Kerem, Barış'la Şampiyonlar Ligi ilk elemesini geçemeyecekse bence Konferans Ligi'ni hedef tutsun. Bakın ne söylüyorum. Bu kadroyla eğer yenemiyorsan Şampiyonlar Ligi ilk elemedeki rakibini, o zaman gitme abicim. Gitme. Yani şu an ben rahatım. Korkmanıza gerek yok. Bu takım ilk elemeye geçer. İkinci elemeye de geçer. Ama Galatasaray'ın ilk eleme maçına kadar en az 2-3 tane takviye yapılacak. İçiniz rahat olsun. Geçiyorum Antonio'ya. Antonio West Ham'ın forveti, 33 yaşındaki Jamaikalı futbolcu, Galatasaray'ın ciddi anlamda ilgilendiği futbolculardan bir tanesi sevgili Galatasaraylılar. Dün bir isim gördüm ekranda. Neymar. İnanılmaz, inanılmaz bir haber. Şok yaşadım tamamen. Ya arkadaşlar, ya sallıyorsanız bari seviyeli sallayın. Artık bu noktaya getirdiniz beni. Hani sallayabiliyorsanız lütfen seviyeli sallayın. Yani Neymar neymiş? Galatasaray'ın ciddi anlamda ilgilendiği. İşte Galatasaray fiyat sormuş. Neymar'ın neyine fiyat soracaksın kardeşim? Bugün hani Messi, Neymar, Mbappe, Ronaldo bunlara fiyat soramazsın zaten kardeşim. Türkiye'ye gelecek futbolcular değil bunlar. Yani Neymar üzerinden ve Galatasaray üzerinden PR yapmaya çalışan kişiler var. Yani Neymar ne Galatasaray'ın gündemine geldi ne de listesine girdi arkadaşlar. Ya bu tarz haberlere lütfen itibar etmeyiniz. Yani sırf PR yapacağım diye yok Neymar ortaya atıyorlar. Ha şunu merak ediyorum. Ronaldo'yu ne zaman yazacaklar? Bak Messi değil. Messi gitti, yeni gitti. Ronaldo ne zaman Galatasaray'a gelecek? Bunu merak ediyorum. Bunu yazacaklar. Lütfen ya. Galatasaray üzerinden lütfen PR yapmasınlar artık. Bunun dışında konuşacağımız diğer isimler tabii Nelson ve Sacha Boey için henüz istenilen seviyede teklife gelmedi. Galatasaray'ın kaleye düşündüğü Doğan Alemdar'da Fransız ekibi Troyes ile anlaştı. Bir yılına oraya kiralık gitti. Bu sezon tabii ki Galatasaray nokta atışı transfer yaptığı için birazcık böyle transfer süreci uzadı. Ama içiniz rahat olsun. Icardi'yi merak ediyorsunuz. Icardi için 3 gün önce, 4 gün önce size şunu söylemiştim. Galatasaray'ın yeni sezondaki forveti Mauro Icardi olur. Ben buna inanıyorum. Böyle bilgiler geliyor bana diye söylemiştim. Hala aynı çizgide ve aynı noktadayım. Ben Mauro Icardi'nin yeni sezonda Galatasaray'ın forveti olacağını düşünüyorum. Görüşmeler olumlu geçiyor. Benim içim rahat Icardi konusunda. Tabii ki bu bir transferdir. Olumsuz şeyler de gelişebilir ama şu anda her şey olumlu geçiyor. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Galatasaraylıyız. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İl dışındayım. O yüzden böyle videolarla, kısa kısa videolarla sizleri bilgilendiriyorum. Şu an Erzurum'dayım. Erzurum soğundayız. Haftaya inşallah İstanbul'da olacağım. O zaman yine yayınlarla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkür butonumuz aktif. Ve sponsorumuz golvar.com'a da buradan teşekkürlerimizi sunuyorum. Açıklama kısmında Golvar'ın linki var. Oradan da golvar.com'a bakabilirsiniz. Günün iddia tahminleri, maç yorumlarını golvar.com'dan takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.
Golvar sundu.